Yıl 2006. İsveçli iki tane girişimci abi evlerine kapanmışlar. Yeni bir iş bulalım, yeni bir iş fikri arayalım diye kendilerince beyin fırtınası yapıyorlar. Buraya geri döneceğiz ama bu abilerden bir tanesinin adı Daniel Ek. Daniel Ek 13 yaşındayken web site yapıp satıyor. Hatta ilk işinden 100 dolar gibi bir rakam alıyor. İkinci web sitesinden 200 dolar kazanıyor. Sonra her yaptığı site başına 5000 dolara çıkartıyor rakamını. Bakıyor ki işler yolunda, her şey iyi gidiyor. Sınıf arkadaşlarını kafalayıp okulun bilgisayar laboratuvarında arkadaşlarına daha fazla site yaptırıyor. Bir yandan işi de onlara aktarıyor, öğretiyor ve onlara da bu yaptığı siteler karşılığında oyun satın alacağını söylüyor. Böyle bir rüşvet yoluyla işlerini yürütüyor abi. Hatta işler o kadar büyüyor ki aylık 50 bin dolar gibi bir rakama ulaşıyor. Daniel Ek 18 yaşındayken 25 kişilik bir web ekibine sahip oluyor. Böyle bir takım oluşturuyor. Gel zaman git zaman adamın girişimler artıyor tabii. Sonra online reklam hizmetleri veren Advertigo isimli şirketi kuruyor. 2006 yılında da Advertigo şirketini satıyor. Bu satıştan öyle bir para kazanıyor ki emekliliğine kadar aslında başka hiçbir iş yapmasa hayatını rahatlıkla sürdürebilir. Ama tabii o girişimcilik zehri bir kere kana karışmış. Artık buradan geri dönüş yok. Bu tür insanların da ben artık emekli oldum deyip kenara çekilme şansı yok. Olay çünkü paradan çok daha farklı bir noktaya gidiyor. Bir doyum noktası olmuyor bu tür insanlarda. Yanına diğer İsveçli olan abiyi de alıyor. Martin Lorentzon'u. Martin Lorentzon'la birlikte eve kapanıyorlar ve yeni bir iş bulalım. Buradan kazandığımız parayı başka bir yerde değerlendirelim. Daha büyük paralar kazanalım. Daha büyük bir şirket kuralım diyorlar. Eve kapandıklarında da düşünürken zaman zaman beyinlerini yenilemek için işte evde müzik dinliyorlar. O zamanlarda Media Center bilgisayarlar var. Multimedya bilgisayarlar. Bu multimedya bilgisayarlarda müzik dinlemeye çalışıyorlar ama dinledikleri müziğin kalitesi maalesef o MP3 olduğu için çok da keyifli olmuyor. Bir şarkı bittikten sonra diğer şarkıya geçişlerde seslerde artış, azalış vesaire oluyor. O anda akıllarına acaba yeni bir müzik uygulaması mı yapsak? Öyle diyorlar ama Sean Parker diye bir adam var. Tanırsınız. Napster'ın kurucusu. O adamın başı bir sürü belaya giriyor. Bu noktada yasa dışı bir şey yerine yasal bir müzik uygulaması nasıl yaparız? Onun üzerine ilerleyelim diyorlar. Şimdi ellerinde o günkü şartlarda müzik ekonomik olarak çok da verimli değil. Yani bir şarkıya 2 dolarlara kadar para ödenebiliyor. İşte Spotify'ı bu iki uç noktadaki platformlardan tam ortada bir yerde birleştirmeyi düşünüyorlar. Ve 2006 yılında Spotify'ı kuruyorlar. Şirket her bugünkü iyi şirket gibi ilk yıllarında başarısız bir süreç geçiriyor. Daha doğrusu ekonomik anlamda başarısız bir süreç geçiriyor. Yani şirket kâr edemiyor. 2006 yılında İsveç'te çalışmaya başlıyor uygulama. Bir süre sonra uygulama öyle bir hale geliyor ki hem müzisyenler hem plak şirketleri hem de dinleyiciler, Bu uygulamadan çok kazançlı çıkıyorlar. Hatta bu işin sürdürülebilirliğini sağlayabilmek için de büyük diyebileceğimiz 4 tane plak şirketinde büyük hissedarlar olarak şirket içerisine dahil ediyorlar. 2011 yılında Amerika piyasasına giriyorlar. Ama Amerika piyasasına girmeden önce Napster'ın kurucusu Sean Parker Spotify uygulamasından haberdar oluyor ve daha önce Facebook'tan haberdar olduğunda Mark Zuckerberg'e nasıl yanaşmışsa bu İsveçli iki abiye de yanaşıyor. Hatta Spotify uygulamasından Mark'a da bahsediyor. Mark da programı çok beğeniyor. Diyor ki hani sosyal olması, arkadaşlarıyla müzik listelerinin paylaşılması, arkadaşının ne dinlediğini görmesi mükemmel özellikler. Abi sevdim ben bu işi diyor. Facebook'la bunları diyor entegre edelim diyor. Facebook'la Spotify'ı da entegre ediyorlar ve bu entegrasyon sonrasında ilk gün Spotify'a Facebook'tan tam 1 milyon kullanıcı akıyor. Bugün 100 milyondan fazla premium üyesi var Spotify'ın ve şu anda dünyanın en iyi müzik uygulaması. Bu müzik uygulamaları daha önce denendi, başarısız olundu demiş olsalardı ve bu işe girmemiş olsalardı bugün Spotify gibi bir uygulama farklı sözleriniz varsa o uygulamayı da o iş fikrine de girebilirsiniz. Siz farklı bir deneyim sunarak sizden önce çıkmış olan uygulamaları da geçerek daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Spotify'ın hikayesi de aşağı yukarı böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.